Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim göğsüme genişlik ver. Kolaylaştır işimi. Düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. Rabbena iftah bil hayr ve ahtim bil hayr. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim hayırlısıyla aç, hayırlısıyla kapat. Kolay kıl, güç kılma. Amin. Değerli dostlar, bugün 57. Esma dersimizde beraberiz. Bizi kavuşturan Rabbe hamdolsun. Bugün inşallah El-Kebir ismi şerifini ve El-Müteal ismi şerifini işleyeceğiz. El-Kebir esasında hayatımızın her anında olan Esma-i Husna üzerinde içindeki bir mübarek isim. Allahu Ekber dediğimiz, tekbir getirdiğimiz her seferinde esasında El-Kebir isminin tecellisine medar oluyoruz. Yani biz Allah'ı büyüklemiyoruz. El-Kebir demek, Allahu Ekber demek, Allah'ın kebir olduğunu itiraf etmekle Allah bizi büyütüyor. Biz Allah'ı büyütmüyoruz. Ne haddimize de Rabbimizi büyütmüş olacağız. Büyük olan, zaten büyük olan, en büyük olan, hatta büyüğün bile yanında küçük kaldığı o. Fakat o bizi büyütmek istiyor. Büyümenin ilk şartı haddini bilmektir. İnsan büyümek istiyorsa önce haddini bilecek. Onun için eski Mısır mabetlerinin alınlarında kendini bil yazardı.
Yeryüzünün en eskimez hikmetidir kendini bilmek. El-Kebir ismi aslında bize Es-Sagir diyor. Sen küçüksün ey insan. Sen Allahsız olduğunda çok küçüksün. Eğer Rabbinle bağını koparırsan sen aslında atık bir susun. Kokmuş bir damlasın. Eğer Rabbinle bağlantını sağlarsan büyüğe yaklaştığın oranda büyürsün. Kurbiyet kesbettiğin anda kurban olduğun kadar büyüksün ey insan. Dolayısıyla El-Kebir isminin hayatımızdaki yeri çok. Allahu Ekber dediğimiz her an El-Kebir isminin tecellisine medarız. Müslümanların birçok şeye şükretmesi lazım. İçinde yüzdüğümüz birçok manevi nimet var. Esasında maddi nimetlerin tadını almamız da o manevi nimetler sayesinde oluyor çoğu zaman. İnsanın ağzının tadı yoksa yediği yemeklerin tadı olmaz. Yani tat sadece yemekten kaynaklanmaz. Yiyenden de kaynaklanır. Yiyenin halinden ve durumundan da kaynaklanır. Bir hastaya dünyanın en leziz yemeklerini getirseniz, ağzının tadı yoksa yemeğin de tadı yoktur. Onun için maneviyatımız maddiyatı belirliyor. Maneviyatımız maddi şeyleri belirliyor. Ve bizim şükretmemiz gereken öncelikle manevi şeyler. Görünmeyene şükretmeyen, görünene şükretmez. Görünmeyen görünenden daima öndedir. Daima bakidir, daima güçlüdür, daima daha büyüktür. Ahiret görünmez, dünya görünür. Ahiret dünyadan güçlüdür, bakidir, öndedir. Ruh görünmez, beden görünür. Ruh bedenden güçlüdür, bakidir ve öndedir. Onun için beyin görünür ama akıl görünmez. Akıl beyinden öndedir, güçlüdür, daimi. Her şeyin görünmesi ile görüneni arasındaki ilişki budur. O nedenle nimetin görünmezi de büyüktür. Bizim görünmez nimetlere büyük şükürler yapmamız lazım. Allahu Ekber diyebilmek büyük bir nimettir. Bu Müslümanlara bir ikramdır. Ama Müslümanlar çok dedikleri için